Şu sanata bakar mısın? Ermeni işi dediğimiz kıl testere işçiliğiyle yapılmış, ajurlu dediğimiz ama muhteşem bir işçilik. Ermeni usta işi bu bozuk para akçe kutusu. Şu güzelliğe bakar mısınız?
Bu bayağı eski gözüküyor gerçekten.
Tam bir sanat eseri tabii.
Harika bir ürün.
Bu 150 yaşının çok üstünde. Ya 1840, 1850 o yılların.
Yaklaşık 200 yıllık.
Şu anda bunu yapacak bir usta yok.
Gerçekten kağıttan biraz kalın diyebiliriz.
Sanat eseri. Ya bunlar müzede görürsünüz gerçekten.
Yaklaşık 200 yaşında bir ürün.
Tabii.
Gerçekten güzel. Peki bu ürünü satıyor musun?
Kesinlikle.
Koleksiyon mu abi?
Aslında benim koleksiyonum. Ben buraya insanlar görsün diye getirdim. Bir rakam belirlemedim çünkü ikincisini görmedim. Gerçekten görmedim.
Belirlemesi de çok zor böyle ürünlerde arkadaşlar.
Çok zor. Yani çok nadir şu işçilik dediğim gibi tabii.
Şu üst kısmı altın mı yoksa gümüş?
Kıl gümüş. Tamamen gümüş ama değil, kıl testere, ajurlu dediğimiz kıl testere ve kalem işçilik.
Evet.
Görüyor musun? Ben şu an
Evet. Işıl ışıl parlıyor gerçekten.
Evet. Yani böyle bir cüzdanı, akçeyi kullanacak kişi yani çok çok üst düzey biri.
Tabii üst düzey saraydan biridir büyük ihtimal.
Yani bugünün aynen saraydan biri.
Bol bereketli satışların işlerin olsun abi inşallah.
Sağ olasın. Teşekkürler Berkancığım.
Kendine iyi bak. Görüşmek üzere abi.
Sağ ol, görüşürüz. Memnun oldum.